Merhaba çocuklar. Bugün sizlere iki sayısını ve onun eğlenceli dünyasını göstereceğim. İşte iki ve arkadaşları.
Merhaba çocuklar. Ben iki. Hep çiftler halinde gezerim. İki arkadaşım, iki salıncak. Hadi hep birlikte oynayalım.
Hadi sayalım. Kaç tane salıncak var?
1, 2, iki salıncak ve her salıncakta bir arkadaş.
Çiftler halinde olmak hep eğlencelidir. Çünkü iki arkadaş her zaman birbirine destek olur.
Bakın, çiftler dünyasında hep iki şey bir arada olur. İşte iki papatya ve iki kelebek.
Çiftler her yerde çocuklar. İki el, iki göz, hatta iki ayakkabı.
Çiftler dünyasında hep bir uyum vardır çocuklar. Şimdi sıra sizde. Çevrenizde iki sayısını bulun. İki oyuncak, iki kitap. Haydi çocuklar, çiftleri keşfedin.
Bugün iki sayısını öğrendik ve onun eğlenceli dünyasını keşfettik. Hoşça kalın çocuklar.
Görüşmek üzere çocuklar.
İki kat mutlulukla dolu bir gün dilerim.